Mavi Adam sizler için Londra sokaklarında ilginç sorular sormaya devam ediyor. Merhaba, Londra Mahallesi'nin Mavi Adam bölümüne hoş geldiniz. Ben Mavi Adam. Bu haftaki sorumuzu bir kafede soruyoruz. Malum hava yağmurlu. Londra'da ne zaman yağmur yağacağı belli olmadığı için bahar da geldi. Ona rağmen yağmur yağıyor. Bir kafeye sığındık ve sorumuzu burada sorduk. Sorumuz, bir insanın nasıl yalan söylediğini anlarsınız. Buyurun izleyelim. Bir insan yalan söylerse nereden anlarsınız, nasıl anlarsınız?
Bir insan yalan söylerse nereden anlarım? Gözlerinden anlarım, konuşmasından. Yani insanın baktığı zaman kendisini herhalde belli eder yalan söylediği zaman.
O zaman ben böyle elinize alayım. Sizi çok seviyorum desem nasıl anlarsınız <laughs> yalan söylediğimi? Biri size yalan söyledi. İlk nereye dikkat edersiniz de yalan söylüyor mu söylemiyor mu anlamak için?
Ya yalan söyleyip söylemediğini anlamak için zaten bir kafamdan beynimden geçiririm onun yani. Ne konuda bana o sevgisini belli etti. Mesela seni seviyorum dediniz ama hani bunu hani biraz önce dediniz yani seni seviyorum desem nasıl anlarsın?
Yok, ben demedim. Yok demedim. Öyle bir iddiam olmadı.
Oldu biraz önce söylediniz ama.
Yalan söylüyorsun.
Yok, yalan söylemiyorum ben. Yalan söylemek tabii ki yetenek değildir ya. Herkes yalan söyleyebilir ama bazı insanlar vardır gerçekten bu yalanı hakikaten saklayabilen insanlar vardır. Bu da yetenek olsa gerek tabii.
Yalan söyleyen bir insanı nasıl anlarsınız?
Gözlerinden. Ya en basiti bir birey yani bana karşı gözlerini kaçırıyorsa, her zamanki yapmış olduğu hareketleri o zaman yapmıyorsa anlarım.
Siz yalan söyler misiniz?
Her insan gibi beyaz yalanlar bazen.
İşte bu pembe, beyaz rengini de tutturamıyorum ben. Nedir bunlar?
Onlar ufak tefek yani mesela bir karşımdaki insanın üzülmesini istemiyorsam ufak bir yalan söylerim. O da üzülmez, ben de üzülmem.
O zaman sen yalancısın.
Bunu pek yalancılık olarak görmüyorum ben. Çünkü bir yalan insanın kendini kurtarması için söylenir. Ama sen karşısındaki öyle ama değilim.
Ama sonuçta yalan söylemişsin. Yalancı mısın? Ama söylemişsin. Az önce söyledin. Kamerada söyledin.
<chuckles> Ben bir açıklama...
Yalan söylüyorsun.
Siz beni sıkıştırıyorsunuz.
Çocuklar mı daha çok yalan söyler yoksa yetişkinler mi?
Tabii ki de yetişkinler. Çocuklar her zaman doğruyu söyler.
O zaman çocuklara yalanları biz öğretiyoruz yetişkinler olarak ve onlar büyüyünce daha çok yalan söylüyor. Doğru mu?
Doğru.
Ne yapmak lazım?
Bu yetiştirilme tarzıyla alakalı. Mesela ben yani beni babam hani çok dürüst bir insan olarak yetiştirdi. Kendisi öyle ve her şeyde çocukluğumdan bu yana onun her kelimesi dürüstlükten yana olduğu için hani ben çok kolay kolay yalan söylemem yani.
Bayanlar mı çok yalan söylüyor, erkekler mi?
Erkekler.
Neden?
Çünkü erkekler bayanlara göre daha rahat olmak isterler. Yani onlar daha kafaya her şey takmıyorlar bence bayanlara göre. Erkekler fazla umursamaz olduğu için yalanı da çok umursamayarak söylüyorlar normalmiş gibi.
Ne yapmalı bu tür bireylere?
Bu tür bireyleri elinizden geliyorsa hayatınızdan uzaklaştırmalı.
Tamam o zaman hadi görüşürüz. <laughs>
Buradan herkese söylüyorum, sevdiklerinize lütfen yalan söylemeyin.
Yalan söyleyen bir insanı nasıl anlarsın?
Gözlerinden ve mimiklerinden anlarız büyük ihtimal. Şimdi bazı arada bir biz de yalan söylediğimiz için yani beyaz yalan.
Yalan söylüyorsun, eyvah eyvah. Nasıl yalan söylüyorsun?
Beyaz yalan.
Ayıp değil mi? Utanmıyor musun?
Beyaz yalanlar öyle çok büyük yalanlar değil. Ufak yalanlar.
Yalancı mısın?
Yok değilim.
Az önce yalan <laughs> söylüyorum dedin, nasıl?
Beyaz yalanlar ya ondan bir şey olmaz. Yani mesela arkadaşlarla bir ortama gitmek istiyorsun, kahveye gitmek istiyorsun mesela örneğin. E bunu da eşine nasıl söyleyeceksin? Söylesen göndermeyecek büyük ihtimal.
Ha bir de eşine yalan söylüyorsun.
Ufak yalan.
Daha fena.
Kime yalan söylüyorum? Başka kimsem yok.
Kadın mı daha çok yalan söyler, erkek mi?
Vallahi şimdi Türkiye'de olsa farklı, burada olsa farklı.
Çok ilginç.
Burada büyük ihtimal erkektir. Yani erkek çok baskı altında kaldığı için belki erkek olarak yani Londra'da yalanlar daha çok eğilim fazladır. Yalan insanın başlangıcında var bir kere.
O zaman dünyanın her yerinde yalan var yani.
Of course herhalde yani.
Yalancı mısın öyle sorayım.
Yok değilim ya.
Ama yalan söyledin.
Beyaz yalan söyledim evet.
Yalancı değilsin, yalan söyledin. Bu güzel bir tespit. Yalancısın yani.
Yok değilim.
Yalancısın.
Yok değilim.